Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cyborg ve bugün sizinle Minecraft hayran haritalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Mert Mert hacımız Skype'taki Mert arkadaşım bana map yollamış. Ben de bunu oynayacağım sizinle. Merhaba kanki, benim tanıdın mı? Evet Mert. Ee, tamam, asıl konuya başlayak. Tamam, adım Mert, Skype Mert M C P on bir, kanal Ahmet Gamer, Parkur Mega Dropper Zone V S S, iyi şanslar kanki diyor. Ee, ben şunu bir harda alayım. İzledik kalsın. Şimdi oynayalım. Abi bunu hiç sevmiyorum ya. Niye yapıyorsunuz? Neyse şunu ver. Buraya. Kritik bile vurdum, ölmedi amına. Şunu da atayım. Hı! Derin. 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 Deri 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 deri. Oy. Ee, en azından bir spawn point falan koyabilirdim. Abi camlar bize işlemez işlemez. Shift basacaksın gideceksin amına. Olay bu. Kısa bir map'e benziyor. Kolay. Abi. Abi sanırım ben yaşadığım günü ay yine yaşıyorum. Bu ne? Ama bu çok kolay. Çok kolay. P V P iptal. Nasıl iptal? Şimdi bye. Goodbye. Map çok kısaydı beyler. Vallahi billahi kısa. Yani map biraz daha uzun yapabilirdin. Bunlar niye çıkmıyor? Hmm. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Ee, Mert biraz kız ananı sikeyim. Abi vurulmuyor. Ha, neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz bana harita göndermek istiyorsanız e, nasıl harita gönderilir o videomu izleyerek gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve hoşçakalın. Ve hoşçakalın.